Volkan.
Hocam iyi akşamlar. Ee, benim ilk, ilk sorum e, Hakan'ınkiyle biraz e, bağlantılı.
İyi akşamlar.
Avrupa Ligi'ni soracaktım ben de. E, şu an itibariyle bizim en azından takip eden medya e, olarak bilgimiz kısıtlı. U E F A'nın resmi bir açıklaması yok. E, şunu ifade etmek istiyorum. Sizin UEFA ile yaptığınız bir yazışma var mı? Size resmi bir tarih bildirildi mi? Ya da öngörülen bir tarih var mı? E, Kopenhag maçı ile ilgili. Bunu soracağım bir. İkincisi de az önce e, biraz üstünden geçtik ama tekrar şunu sormak istiyorum. E, yedi kulübün e, gelecek sezon yirmi bir takımla ligin oynanması konusu. Gelecek sezon biliyorsunuz Euro iki bin yirmi e, ertelendi ve yazın oynanacak. E, kırk maçlık bir e, fikstür diyeyim. Bu fikstürün bu fikstürün uygulanabilir buluyor musunuz?
Evet.
Bu talebi gerçekçi buluyor musunuz?
Yani çok, evet, demin de söyledim, çok gerçekçi bulmuyorum açıkçası. Çok zor e, olacağını düşünüyorum. O yüzden yani çok e, o zaman işte kırk maç olur, o bir sonraki aşama yorum olur. Eğer böyle bir karar alırsa tabii ki onun planlamasını yapacak olan yine Türkiye Futbol Federasyonu ama dediğim gibi çok gerçekçi e, bulmuyorum ve e, çok zor olacağını düşünüyorum. Ama e, dediğim gibi hem kulüplere, bunu isteyen kulüplere e, saygı duyuyorum. E, çünkü çok farklı bir süreçten geçiyoruz. Herkes bu anlamda büyük yaralar aldı. O yüzden yani kim ne dese şu anda haklı durumda ama e, bir de tabii ki hem Avrupa'nın hem Türkiye'nin gerçekleri var. Bu gerçeklerin de e, kolay kolay e, yani e, yirmi bir takıma bir anda ligin çıkmasında çok e, gerçekçi bulmuyorum. E, ilk onu cevaplayarak başladım. İkincisi e, bize U E F A'dan gelen e, direkt olarak bir tarih yok ama e, federasyonlara verilen ligleri bitirme tarihleri var biliyorsunuz. Öncelikle siz ligleri bitirin. Biz Ağustos ayında da e, ligler bittikten sonra Avrupa Şampiyonası'nı e, e, kalan maçları e, hem Şampiyonlar Ligi hem Avrupa Ligi e, oynatacağız diye tabii ki e, kulüplere bildirilen bir açıklama var. E, Ağustos ayında da e, buraya e, yöneleceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bizim için daha karışık, daha karmaşık bir süreç olacak. Yani Türkiye Ligi'nde diğer takımlar e, bu sekiz haftayı bitirip e, yine tatil yapıp e, bir ara verme şansları belki olacak. Biz e, tekrar devam edeceğiz. E, o yüzden hem bizim için zorlu bir süreç olacak. Doğru planlamamız gereken, e, çünkü bu sene bitiyor, oyuncuların e, sözleşmeleri bitiyor. E, takım değiştirecek oyuncular olabilir. Bizim yeniden kadromuza katacağımız oyuncular olabilir. E, çok farklı bir süreçten geçeceğiz ama e, hepsi bizim için bir tecrübe oluyor. Hepsine e, çok çabuk bir şekilde alışmak, adapte olmaya çalışıyoruz.
Sayın Hocam son soruyu soruyorum. Bir şunu söyleyeceğim en başta. altı ay önceki e, Ziraat Türkiye Kupası maçlarındaki görüntünüzü görüyorum. Şu anda daha gençsiniz. Onu söyleyeyim. <laughs> Sevgili Okan Hocam. E, biraz hafif sakallar artık beyazlıyor ama hala çok gençsiniz. Öncelikle bunu söyleyeceğim.
Evet.
İkincisi de E, genç bir teknik adam olarak çok başarılısınız.
Teşekkür
Allah inşallah daha iyilerini nasip etsin. E, siz olun, Erol Hoca olsun, Sergen Yalçın olsun, Hüseyin Çimşir olsun. E, genç jenerasyon teknik direktörler diyelim. E, oldukça başarılısınız. Başarınızın sırrı sizce nedir?
E, ya birincisi burada e, bence yani tek tek isimler üzerinden e, gitmek yerine e, Türk teknik direktörlerin e, bence bir başarısı var genel olarak. E, ben bunun altını çizmek istiyorum. E, son yıllarda özellikle e, ülkemizde yabancı teknik direktörün e, çok az tercih edildiğini görüyorum. Buna karşı değilim. Tabii ki e, benim için teknik direktör teknik direktördür. Yani Türk de olsa yabancı da olsa işini doğru yapan her e, birey bence e, önemlidir. Yani bu ayrımı yapmıyorum. Ama e, Türk teknik direktörlerin de e, kendi başarılarıyla burada tabii ki e, lokomotif olan e, hocalarımız var burada. Yani hem Fatih Terim, Şenol Güneş, tabii ki e, Mustafa Denizli gibi çok e, üç tane çok tecrübeli hoca Türk futboluna e, damga vurmuş ve uzun yıllar başarılar yaşamış hocalar. Yine bunun arkasından gelen birçok e, teknik adam var. Yani tek tek isim isim olarak saymayacağım ama özellikle Türk futbolunun e, te- Türk teknik adam tarafından e, başarılı bir şekilde e, gidişatı bu bizim için sevindirici. Bence hani hepimiz için e, bir sonraki adım yurt dışına açılmak olmalı. Bence e, çok fazla lokal düşünmeyip, sadece Türkiye'yi düşünmeyip yurt dışına açılabilmeyi de hepimizin hedefleri arasına koyması gerekiyor. Yani demin söylediğiniz gibi saydığınız Türk e, genç teknik adamlar diyebileceğimiz e, jenerasyonun da e, özellikle yurt dışında çalışmayı da kendisine hedef koyması gerekiyor. İnşallah yani bizim için önemli olan Türk futbolu için bir şeyler yapabilmek. E, ben daha önce de bunu söyledim. İlk defa bu sene e, kendi adıma e, Türk futbolu için bir şey yapabildim diyebiliyorum. Çünkü Avrupa Ligi'nde e, bir gidişatımız var. Ülke puanına olan katkımız e, tekrar Türk takımlarının Avrupa'daki e, temsil hakkının e, sayısını koruyabilen bir takımın teknik direktörü olarak özellikle bu sene ayrıca yani Türk futboluna hizmet edebilmek için, e, edebildiğim için çok mutluyum. İnşallah e, hepimiz e, daha çok özellikle e, oyuncu yetiştirme anlamında da e, daha iyi şeyler yapabiliriz. Yani bu da bizim hedeflerimizden biri olması gerekiyor. Ama demin dediğiniz gibi özellikle yani Türk teknik adamların hiçbirini ayırt etmeden ben herkesi e, başarılı buluyorum. Yani yaşa da inanmıyorum teknik adamlıkta. E, ne kadar güncel kalırsanız, ne kadar dinamik olursanız, e, yaşınız ne olursa olsun e, gerçekten en iyisini yapabilme şansınız var. O yüzden e, özellikle Türk teknik adamların başarısının altını çizerek e, herkese tekrar bu süreçte de başarılar diliyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz hocam. Kişisel olarak sizi çok severim. Bir gün inşallah tuttuğum takım olan, olan Juventus'un başında sizi görmek istiyorum değerli hocam.
Ben Interliyim.
Aa, o da doğru. Pardon hocam.
Yani adamı ezeli rakibine gönderdi hocayı bu arada.
Olsun ama Juventus da olur.
<laughs>
Ben hocam ben Juventus'ta görmek istiyorum. Yapacak bir şey yok. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olun.
Görüşürüz hocam. Sağ olun. Ne kadar mütevazi, ne kadar ileri görüşlü ve ne kadar başarılı bir teknik adam.
Tevazusunu korudukça da yükseliyor. Akhisar'da üst üste başarılar. E, hatta onun öncesinde bence Elazığ'da başarılı başarılı e, bir süreci var.
Tabii çok önemli bir başarı tabii.
E, onun devamında da işte Başakşehir'e kadar gelen, belki sonrasında işte Galatasaray olabilir. E, yetiştiği kulüp, UEFA Kupası'nı kaldırdığı kulüp Galatasaray olabilir Fatih Hoca sonrasında.
Şimdi izleyiciler tepki gösteriyorlar.
E,
Diyorlar ki UEFA Kupası'nı neden sormuyorsunuz Galatasaray'ın? Şimdi artık hoca Medipol Başakşehir Teknik Direktörü. Eğer kulüp çalıştırmasaydı tabii ki sor sorardık. Ama şimdi e, karşımızda e, şampiyonluk adaylarından, e, en önemli şampiyonluk adaylarından bir tanesinin teknik direktörü var. E, bu konuda da Okan Hoca'ya e, bu soruyu sormak istemedim açıkçası.
e tabii yani sonuçta şu anda artık onun öznesi Başakşehir Kulübü'nün başarısı.
İzleyicilerimiz çünkü alınganlık yapmışlar ama e, Medipol Başakşehir teknik başında olan bir teknik adama tabii ki söyledim de yani zaten.
Elbette ki Galatasaray tarihindeki yeri çok büyüktür. Onu, onu da ifade ettin yayının başında ama çok net bir şekilde artık Başakşehir'in başarısı için mücadele ediyor. Belki ilerleyen yıllarda yine Galatasaray için teknik direktör olarak e, görev alıp e, yeniden başarılara yelken açabilir. Ama dediğimiz gibi yani aşağı yukarı e, herhalde medyada da bir anket yapsak en e, mütevazi ve en e, olumlu, pozitif insanlardan biri olarak çıkar Okan Buruk'un e, profili.
Muazzam.
E, yani futbolculuğunda da çok beyefendi bir insandı. Teknik direktör olarak da aynen öyle devam ediyor. Umuyoruz Ağustos ayında e, diyor, Ağustos başında ligler bittikten sonra Avrupa Ligi devam edecek diyor. Umuyoruz orada bizi e, başarıyla temsil etmeye devam eder. Hem Okan Buruk hem onun e, futbolcu grubu, işte e, Başakşehir Kulübü, e, Göksel Gümüşdağ ile başlayan bence mükemmel bir organizasyon. E, kolay değil, Abdullah Avcı gibi e, çok simge bir ismi kaybettiler sezon başında ve şu anda
Ve buradaysa kulüp Abdullah Hoca'nın e, inanılmaz bir emeği var.
katkısı var, emeği var ve şu anda da Abdullah Avcı kaybetmiş olmalarına rağmen e, liderle liderle aynı puandalar.
Çok büyük katkısı var. Yine doğru seçim. Yine doğru bir seçim. Okan Buruk.
Aynen öyle. Yani o orası artık bir okul oldu ya. Yani hakikaten e, işte Erol Hoca'yı da biliyorsun.
Hakikaten öyle.
Yani yetiştiren yetiştiren kulüptür.
Tabii Tayfun Hoca, Tayfun Korkut ama şimdi mesela Okan Hoca da çok doğru bir sistemle gidiyor. Yardımcılarını biliyor musun? Pierre Webo,
Evet. Evet.
Ekrem Dağ. Ya tabii İrfan Hocam'ı buradan e, saygıyla, sevgiyle anıyorum.
İrfan Saraloğlu yardımcısı değil, şöyle söyleyeyim, akıl hocası da diyebiliriz. Yani çok çok değerli, çok değerli bir hoca.
Ya İrfan Hoca'ya çok büyük saygım var. Hakikaten çok değerli bir hoca.
Fenerbahçe'de de yıllarca hizmet etmiş bir e, teknik adamdır İrfan Hoca.
Evet.
E, ve Okan Buruk'un başından bu yana e, serüveninde yanında yer alan isimdir.
Aslı'dan su istesem mi acaba?
Giz, gizli kahraman. İftar sonrası böyle oluyor değil mi? İftar sonrası <laughs> yayınlarda sürekli su ihtiyacı.
Yanıyorum. Hakikaten su. Aslı e, su isteyebilir miyiz acaba? Rica etsem. E, Aslı tabii yormaya devam ediyor kulaktan sürekli <laughs> yoruyor.
Ne uzmanıydı?
Anestezi uzmanı. <laughs> Aslı sağ olsun. Aslı Takmaz yorar bazen.
Aslı'ya sevgilerimizi sunuyoruz buradan.
Severiz ama Aslı, Aslı'yı çok severiz.
Öyle öyle.
Evet, devam edelim. Futbol Federasyonu'nun bugünkü Okan Hoca da bunun çok zor olacağını söylüyor. Yani yirmi bir takımla.
Ya Okan Hoca bir takımın teknik direktörü olduğu için açıkçası biraz e, itidalli konuşuyor ya da e, biraz frene basıyor konuşurken.
Tabii.
Çünkü ben şahsen şu anda e, herhangi bir kulübün teknik direktörü olsam diğer kulüplerin tepkisini çekmeme adına ben de aynı yolu izleyebilirdim. Ama şu an itibariyle e, net olarak söyleyeyim Hakan, e, yirmi bir takımlı bir lig, kırk haftalık bir lig, Euro iki bin yirminin, ertelenen Euro iki bin yirminin oynanacağı senede bana çok gerçekçi gelmiyor.